Bugün Selin Kutucular'ın Moral Mutfağı'nda Sefa Çelik var. Sefa hem Aydın Üniversitesi Gastronomi son sınıf öğrencisi, hem girişimci hem de Antep'te yaşamış olduğu deprem sonrasında yöre insanına, o bölgeye çok büyük destekleri olmuş olan gencecik bir, nasıl diyeyim, pırıl pırıl bir genç yanımda. Ee, evet Sefa, biraz da sen kendini anlat ve ondan sonra hemen yapacağımız kuru dolma işine başlayalım bence.
Tabii. İsmim Mehmet Sefa Çelik.
Bu arada ben bir detay daha vereceğim. Sefa çok çok uzun boylu ve yine kendisi oturuyor. <laughs> ona, ona göre seyredin bizi.
Teşekkürler. Ee, ismim Mehmet Sefa Çelik. Antep'te gıda sektöründe meşgulüm. Orada uğraşıyorum. Ayrıca da e, o tarafta bir kafemiz var. Orada o işlerle meşgulüm. Ekstra olarak da gastronomi bölümü okuyorum İstanbul Aydın Üniversitesi'nde. Orada insanlar çok büyük bir zorluk geçirdiler. Ben de oradaydım şahsen. Orada çok büyük bir zorluk içerisinde yaşadılar.
Hı hı.
Ee, elbette ki elimizden geleni yapmaya çalıştık. Tabii ne kadar başarılı olduk bilmiyoruz ama elimizden geleni biz yardımcı olduk.
Sen depremden sonra orada kaldın e, ve yemek mi yaptın onlara? Nasıl bir yardımda bulundun?
Ben depremden sonra elimde olan bütün ürünleri dağıtarak yardımcı olmaya çalıştım.
Hmm.
Yani elim orada üretimde olduğumuz bütün e, stoktaki ne var ne yok her şeyi dağıtarak yardımcı olmaya çalıştım o insanlara.
Ne üretiyorsunuz Antep'te?
Helva, reçel, tahin, pekmez, gofret.
Ne güzel. Tahin üzerine de çok güzel şeyler, işler yapıyorsun ama gel önce işe başlayalım.
Tabii.
Şimdi kuru dolma için kuru patlıcanı ve kuru biberi ben önceden hazırladım.
<clears throat>
Şöyle yaptım, ne olur sen doğru mu yanlış mı söyle bana.
Hı hı.
Kaynamış olan tuzlu kaynar suya patlıcanları ayrı bir tencerede de biberleri aynı şekilde attım.
Hı hı.
Onlar bir kaynadılar. Ondan sonra o ilk suyunu attım ve tekrardan tuzlu kaynar suda tekrardan kaynattım e, ve süzdüm onları.
Hı hı.
Tamam mı?
Doğrudur.
<laughs> Ve hazırlar şu anda. Şimdi sen anlat, biz seni dinliyoruz e, neler yapacağımızı.
Şimdi önce soğanımızı e, tavamızın içine boşaltıyoruz.
Peki.
Ardından zeytinyağımızı ekliyoruz.
Peki.
Bir bardak, bir su bardağı kadar ekliyoruz.
Ekledik, tamam.
E, ardından sarımsağımızı ekledikten sonra ocağa geçip kavurma işlemine geçiyoruz.
Ve ocağıma gidiyoruz. <laughs> Peki. Kaç tane sarımsak? Tabii bu çok büyük evlerde, özellikle Ramazanlarda, bayramlarda herhalde kazan kazan yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Ama biz bugün böyle bir ufak ufak, tamam.
Ufak yapacağımız için iki diş sarımsak yeterli olacaktır.
Peki, tamam. O zaman ocağa gidelim şimdi.
Evet, kuru dolmamızı doldururken ben gerçekten genç bir girişimciye çok soru sormak istiyorum. Çünkü örnek alınacak çok nokta var. Hem okuyup hem aileden getirmiş olduğu bilgiyi devam ettirip, işi devam ettirip hem de kendi alanında bambaşka şeyler yapabilmek her gencin harcı değil. <laughs> Sefa, tebrik ediyorum.
Estağfurullah.
Sen hadi doldurmaya başla, ben sana sorularımı sorayım, olur mu?
Teşekkürler. Tabii. Tabii.
Ee, şimdi tencereni de vereyim mi acaba ben sana bir taraftan doldurdukça?
Bir kaşık rica edebilir miyim ben?
Hemen tabii ki. Şimdi kuru dolmalarımızın içine hazırlamış olduğumuz bu pirinçli karışımı koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Peki Sefa, bir taraftan da Amerika'da bir işin var.
Hı hı.
Biraz bahseder misin?
Ee, Orada Türkiye'nin Amerika'daki dağıtımını, gıda distribütörlüğünü yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde bir projemiz var.
Marka söyleyebilir miyiz? <laughs> Turkana.
Turkana. Turkana.
Peki hangi markaları dağıtıyorsunuz?
Hı hı. Ee, Yani yaklaşık seksenden fazla markanın oradaki dağıtımını sağlıyoruz.
Sizden önce sohbet ederken o anımı anlatayım mı?
Hı hı.
Esra Yılmaz'ın evini ziyarete gittik de çok güzel bir börek yapmıştı bana. Bu arada böyle kapatmak gerekiyor mu?
Hı hı. Yok, gerekmiyor, gerekmiyor.
Yok, hiç gerekmiyor.
Direkt yerleştirmeniz yeterli olacaktır.
Peki o zaman sırayla koyabilir miyim? Tamam.
Tabii.
Ee, Esra'ya gittim. Çok sevgili arkadaşımız, aile dostum. Çok güzel bir börek dediğim gibi sipariş getirdi. Ee, ikram etti bize, elleriyle yapmış. Ben de dedim ki, ya dedim ne kadar güzel bu Amerika'nın da e, milföy hamurları. Aynen böyle bir hazır hamur belli.
Hı hı. Evet.
Selin'cim biliyor musun dedi. Super Fresh. <laughs> İçeriden gitti bana Super Fresh'i getirdi. Şimdi Sefa ile konuşuyoruz.
Hı hı.
Dağıtımını yaptığı markalardan bir tanesi. Bakın ne kadar enteresan.
Evet.
Yıllardır Amerika'da yaşıyor arkadaşım ama bazı markalardan insan hakikaten ayrılamıyor, kopamıyor. Onun için yapmış olduğunuz servis aslında bir mutluluk servisi bence.
Evet.
Ürün dağıtımı ama hakikaten o kadar önemli ki bir kadının alışmış olduğu malzemeyi dünyanın bambaşka bir köşesinde bulabilmesi.
Olabilir. Evet, doğrudur. Hı hı. Hı hı. Oradaki bizim Türk arkadaşlarımızın da kardeşlerimizin de ihtiyacı olduğu için böyle bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Peynir de var mı? Çünkü peynir de çok önemli biliyorsun.
Tabii tabii. Pınar. Pınar'ın evet.
Pınar, Pınar'la çalışıyorsun. Çok güzel, harika. Peki Sefa, biliyorum ki siz gastronomi okurken pek çok alanlarda eğitiliyorsunuz ve arkadaşlarınız da pek çok başka başka yollar seçiyorlar.
Hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Senin seçeceğin yol anladığım kadarıyla bu işin daha çok işletme tarafı değil mi?
Evet, doğrudur. Ürün geliştirme kısmı diyebiliriz. Yani yeni ürünler için çaba gösteriyoruz.
Ve bunu da yaparken e, elimde bir örneği var senin yaptığın çalışmalarda.
Çalışıyoruz.
Şöyle tutabilir miyim?
Hı hı.
Ama önce ellerimi yıkayacağım, ondan sonra tutacağım.
Tabii.
Dur.
Hı hı.
<laughs> Evet, Sefa'nın yaptığı ürün geliştirme çalışmalarından bir tanesi elimde. E, The Levan adı e, ve tahiniyer diye geçiyor.
Hı hı. Evet, doğrudur.
E, yaptıkları her işte tahini kullanıyorlar. Tahin de bu toprakların çok eski bir tadı, lezzeti.
Evet.
Susam çok kıymetli e, bir tohumumuz.
Hı hı.
E, onun için neden tahin peki?
Hı hı.
Sen neden tahini seçtin?
Neden tahin? Yani eskiden beri gelen diyebiliriz. Yaptığımız ailemin olsun. Evet, aileden gelen bir şey.
Ailede de olan bir şey.
Tabii ki sadece benim değil, ailemin başarısı diyebiliriz bu konuda.
Bakın. Ama ne güzel, anne baban için de ailen için de çok kıymetli bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Gençlerin aile yadigarlarını ne olursa olsun konu öteye taşımaları.
Hı hı.
Ben kendi adıma ne zaman kendimi gerçekten olmuş hissedeceğim? Evet, evlatlarım beni geçince, benim yaptığım şeyleri daha iyi götürünce.
Hı hı. Hı hı.
Onun için sen bunu başarmışsın bence bu kadar genç yaşında.
İnşallah. Buraya kadar onlar getirmişler. Buradan sonra da biz elimizden gelince devam ettireceğiz inşallah.
Ne güzel. Anteplilerin o sıcacık aile duygusu.
Biraz onlar dinlenmeleri gerekiyor bence.
İşte bu duygu ne kadar güzel bir şey. Ben çok seviyorum Antep'i Sefa.
Çok teşekkürler.
E, çünkü çok da dostum var, arkadaşlarım var.
Hı hı.
Hep buradan anlatıyorum. Hatta geçenlerde tek başıma yuvarlama yaptım bu YouTube çekimlerimde. Ben de evet, gurur duyman lazım.
Elinize sağlık.
Onun için hem lezzetlerinizi çok seviyorum. Dünyanın en en özel mutfaklarından biri olduğunuzu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Taşar ailesi bizim çok yakınlarımız, belki tanırsın.
Hı hı.
E, ayrıca Tu- Tuğcan Otel, e, Tuğcan Otel'in sahipleri aynı şekilde, bilmiyorum bir şeyler yapıyor musun onlarla da?
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, onun için Antep çok özel.
Hı hı.
Çok farklı farklı yerlerden dostlarım da var.
Hı hı.
Orada konuşmalar yapmaya gidiyorum. E, onlar belediyeden, benle sağ olsunlar çok ilgileniyorlar her zaman.
Hı hı. Ne güzel. Hı hı.
Hatta deprem olduğunda ilk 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 inan onları, onlara ulaştım.
Hı hı.
Nasılsınız dedim. İyi olduklarını duyunca çok mutlu oldum.
Çok şükür, çok şükür. Deprem herkes için zorlu bir süreçti. Kesinlikle yani. Zamanın ne kadar kıymetli olduğunu biraz da evet, her anımızın ne kadar kıymetli olduğunu bizlere, insanlara göstermiş oldu.
Her anımızın, değil mi?
Allah bir daha kimsenin başına vermesin diyelim.
Vermesin, vermesin. Evet, bu arada bu dolmayı yapmak da aslında hiç zor değil.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, gözünde korkan varsa, çünkü ben her gittiğimde o kadar severek yiyorum ki Antep'e bu dolmayı.
Hı hı. Evet.
E, daha önce de yapmışlığım var aslında e, televizyon programlarında.
Çok zor değildir aslında.
Hayır, gerçekten değil.
De- Dediğiniz gibi çok kolaydır yani.
E, ama olay tabii iyi bir kuru kabağa, kuru patlıcana ulaşmak muhtemelen.
Hı hı. Hı hı.
Ne olur burada da e, Antep'teki ve bütün deprem bölgesindeki yerel üreticilere tekrardan buradan destek olmamız gerektiğini hatırlatıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben her zaman Onların linklerini web sitelerinde yazıyorum.
Hı hı.
Lütfen girin bakın. Çünkü bu lezzetleri yapabilmemiz için aslında yöresel olanı değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sadece iyi bir tarif değil, bence doğru malzeme de çok önemli.
Hı hı.
Hem onlara destek, hem onların yüzü gülsün, hem de bizler onları daha çok hissederek burada güzel sofralar kurabilelim.
Evet. Hı hı.
Evet, bitirdik galiba.
Evet.
İşte bu kadar. <laughs> Şimdi o zaman tekrardan ocağa yollayacağız, götüreceğiz. Fakat bunu yaparken de e, su koyacağız üstüne, değil mi?
Tenceremizi ocağa alacağız. Hı hı. Hı hı. Biraz su ekleyeceğiz.
Tamam, ben sana su getireyim tekrardan.
Tabii.
Suyu koydum.
Hı hı. Biraz, biraz daha su ekleyebiliriz.
Şöyle hani biraz daha koyalım mı? Çünkü pişmemiş tabii bir pirinç ve bulgur var içerisinde.
Tabii. Evet.
Esas pişme tencerede olacak.
Evet. Asıl buradan sonra pişme işlemi başlıyor.
Tuz ve karabiberi de ekleyeceğiz değil mi? Onu da unutmayalım.
Tabii. Evet. Birer kaşık da onlardan.
Tamam. Tuzunu, karabiberini de koyalım.
Şimdi tuzumuzu, birer kaşık tuzumuzu, karabiberimizi ve biberimizi ekliyoruz.
O zaman hem kırmızı biberi içine koyduk hem de bu suya koyuyoruz.
Toz biberimizi. Hı hı. Evet.
O zaman şurada bir kaşık oldu galiba.
Evet.
Evet.
Yaklaşık.
Tamam. Bir de bundan.
Evet.
Yeter mi?
Bir kaşık kadar da ondan yeterli.
Tamam. Şimdi artık ocağa gitme zamanı geldi.
Hı hı. Kaynamaya alıyoruz dolmamızı.
Nasıl gidiyor Sefa?
Şu an suyunu çekene kadar pişmesini bekliyoruz.
Tamam.
Suyunu çektikten sonra hazır hale gelecektir.
Okey. Peki. Kuru dolmalarımız suyunu çekerken biz biraz daha süreci de anlatalım. Hem de Sefa, bu kuru dolmanın senin ailen için bir özelliği var mı? Onu da anlat.
Ailemin her Ramazan'da, her bayramda devamlı olarak tükettiği bir besin diyebiliriz. Pek vazgeçemiyorlar.
Ne güzel değil mi? Sana da çocukluğunu mutlaka hatırlatıyordur.
Kesinlikle öyle.
Ne güzel. Peki bir daha istersen bir gastronomi öğrencisinin anlatacağı şekilde anlat bize. Hafif de böyle hani teknik taraflarını da söyleyerek.
Tabii.
Ne yaptık süreci anlatalım.
Tabii.
Sonra da sunumda buluşuruz.
Tabii. Öncelikli olarak tavamıza soğanımızı, doğradığımız soğanları ve sarımsakları ekliyoruz. Ardından e, üzerine toz biber ve salçaları ekliyoruz. Bunları tabii ki ikişer dakika arayla yapıyoruz. Biraz kaynadıktan sonra, kızardıktan sonra bunları ekliyoruz.
Hı hı.
Ardından da en son salçalarımızdan sonra bulgur ve pirincimizi ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bir on on beş dakika kadar kızarmasını bekliyoruz karıştırarak.
Hı hı.
Ardından dolmalarımızın içine dolduruyoruz.
Şahane. Biraz kurumuştu hatırlarsan. Orada biraz su da ekleyebiliriz.
Orada biraz evet, biraz su, bir bardak kadar su ekleyebiliriz.
Onu yaptık. Bu arada bulgur ve pirinci birlikte kullandık.
Hı hı.
Tek de yapabilirsiniz. İster sadece pirinçle, ister sadece bulgurla da yapılabilir anladığım kadarıyla.
Evet, tabii ki isteğe bağlı. Bizim o tarafta ikisini birlikte kullandıkları için ben o şekilde kullandım.
Çok iyi yaptın. Orijinal tarifleri biz çok seviyoruz ve tekrardan altını çiziyoruz. Bu malzemelerinizi Antepli üreticilerden alırsanız bu dolmalarınız daha da lezzetli oluyor.
Hı hı.
<laughs> İyi ki geldin.
Kesinlikle evet.
Şimdi gel hazırlayalım bence sunumla.
Tamamdır.
Sunumla karşınızdayız.
Yönetmenimiz Berkcan Coşkun, gastronomi okumak en çok Anteplilere yakışıyor dedi biraz evvel. Bu lafını kullanıyorum Berkcan. <laughs> Gerçekten ben de öyle olduğuna inanıyorum. Olağanüstü bir mutfağı bir şekilde eğitiminizle daha ileriye götürebilirsiniz. Antepli gençler ne olur bu yolda ilerleyin. Sen de son neler söylemek istersin?
Ee, gastronomi her gence yakışır. Herkese yakışır.
Çok güzel bak, ne güzel bir yürek yine ayrıştırmadı. <laughs>
Ee, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Ne demek? Biz
Siz zaten gereken her şeyi söylediniz. Pek bize söz gerek yok.
Ben gerçekten çok mutlu oldum. Ee, aralarda da atıştırdık bu tahinli lezzetleri ama seninle güzel bir kahveyle, bu tahinli lezzetle sohbete devam edelim.
Afiyet olsun.
Sizler e, Gaziantep'li gençleri takip edin bence. Gaziantep'li üreticileri de takip edin bence. Ve lütfen bu yolda yürümeye devam.
Hı hı.
Ee, Amerika bizim sesimizi duysun ve bütün ülke, bütün ülkemizin ürünleri bütün dünyaya yayılsın.
Hı hı. İnşallah.
Sen de ama The Levan'ı çok daha iyi yerlere getir inşallah.
Teşekkürler. Her şey için sağ olun. Hı hı.
Ben en yakın zamanda seni ziyarete geleceğim.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Bekliyorum her zaman.
Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Sağ olun.
Sağ ol.